Cephelerde bir erdin, kendini yurda verdin, güven olan bir baştın, aşılmaz dağlar aştın, yurt için, ulus için kahramanca savaştın. Karlar içinde yattın, yurttan düşmanı attın, atam yokluk içinde hür bir millet yarattın. Devrimlerde nur oldun, Türklüğe uğur oldun, bu milletin kalbinde okşanan gurur oldun. Şeref ata, şen ata, ata kahraman ata, ölmez eserleriyle kalplere yaslan ata. Bu yas çok oydu bize, işledi içimize, genç ihtiyar her gün bak, ağlaşıyor diz dize. Başların tacı ata, bize sen acı ata, senin yüksek ruhuna millet duacı ata. Ata imanda yaşar, kanda damarda yaşar. Bu atalar atası gönülde canda yaşar. Gönüllerde ortak ol, geçit vermez bir dağ ol. Hey yaslı Türk milleti, atan öldü sen sağ ol.